Fiyatı arkadaşlar yirmi bin yüz yetmiş T L'lik bir krem tutuyorum elimde. Son paket hep çok iddialı olur. Pijamalarımla herkese yeniden merhaba. Bugün Dior Advent Calendar detaylı incelemesi yapacağız. Çünkü diğer platformlarda biliyorsunuz ki sadece bir numara, iki numara, üç numara ne çıktığı merakını gideriyorum aslında. Ama YouTube'da bunları hemen pakette göstereyim. Şöyle bir şey. Detaylı inceleyeceğiz. Bu arada buradaki birazcık daha böyle uzun videolarda özellikle kitlemiz az olduğu için hani hiç çekinmeden pijama falan giyerek <laughs> başlıyorum. Çok daha fazla böyle aile gibi hissediyorum burayı. Hemen inceleyelim mi? Şimdi öncelikle fiyat bandından bahsetmek istiyorum ben size. Bunu farklı farklı ülkelerde farklı farklı fiyatlara bulabiliyoruz. Türkiye'de Dior Advent Calendar satışını Instagram sayfaları, yani yurt dışından getiren Instagram sayfaları dışında yok diyebiliyorum. Ben de fiyatını tam bilmiyorum, biliyor musunuz? Yani hem Instagram sayfaları farklı farklı fiyatlar veriyorlar. Hem bizim ülkemizde yok, farklı farklı ülkelerde farklı fiyatlara sahip. Yani şöyle söyleyeyim. kırk beş bin bandıyla, şimdi bunun bir de küçük boyu da var. O yüzden hangisi hangisinin fiyatı ben algılayamadım çok. kırk beş bin bandıyla yetmiş bin bandında fiyatı. Yani en pahalı Advent Calendar'lardan biri. Ben bunun kaça alındığına dair de bir fikrim yok. Çünkü bu benim eşimin hediyesi bana. Tabii ki de hediyenin fiyatı söylenmez mantığıyla bana fiyatını söylemedi. İnşallah dolandırılmamışızdır. Ama TikTok ve Instagram'da gördüyseniz içini açtığımda dolandırılmış hissiyatı paçalarınızdan böyle beyninizin ortasına kadar sizi kemirecek. Şok olacaksınız ya içini açınca. Şöyle göstereceğim. Böyle bir paket. Yani buna çok fazla para ödeniyor. Açalım. Aşırı ağır bir şey bu arada. Yani tek elle tutması gerçekten zor bir paket. Bu şekilde açılıyor. Daha geriye gitmem gerekiyor. Dur. <laughs> Böyle bir sürü raflardan oluşuyor. Yine yirmi dört parçalı bir paket arkadaşlar. Başlayalım. Bir numara zaten gözümün önünde şurada. Şöyle çekmece çekmece açılıyor. Bir numara. Yani paketi açtığınızda gerçekten o lüks hissiyatını alıyorsunuz. Ama içinden çıkanlarla lüks hissiyatını alıyor muyuz? İçinden çıkanların fiyatları neler? Ve bizi gerçekten tatmin eden bir paket mi? Bu arada ben bu ürünlerin fiyatlarını bilmiyorum. Yani belki de gerçekten paketin çok daha fazlası fiyatlardır bunlar. Hemen bunu da araştırıp görelim istiyorum bu videoda. İlk paketimizden bir temizleme köpüğü çıkıyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeceğim size. Bu otuz mililitre. otuz mililitre'nin zaten satışı yok. yüz elli mililitre'nin iki bin beş yüz kırk beş T L. Yani hadi bin beş yüz lira olsun. Gelin bunu kafadan bin beş yüz liraymış gibi hesaplayalım. Genelde öyle oluyor çünkü. Küçük boyla büyük boy arasındaki fiyat farkı. Kokusunu da merak ediyorum. Bari açmışken inceleyelim. Ya da bunu hiç açmayayım ben. Çünkü diğer temizleme köpüklerim şu an daha bitmediği için. Bunun bir de tarihi falan geçer. Gerek yok. Paketi açıldıktan sonra biliyorsunuz ki kozmetik ürünlerin tarihi başlıyor. Mesela en arkasında yazar. Bak on iki ay yazıyor. Ama o on iki ay ben bunun ağzını açtığım ve sıktığım anda başlıyor. Yani ben bunu istersem üç yıl kenarda saklarım. Açtığımda on iki ay kullanırımdır inşallah. Böyle bir yorum. Bu bilgi inşallah yanlış değildir. Çünkü ben bu mantıkla <laughs> kullanıyorum her şeyi. Hatam varsa düzeltirsiniz. Şimdi bir de ne oluyor biliyor musunuz? Ben YouTube videosu çekeceğim ya detaylı bir şekilde.
TikTok ve Instagram'ı çektikten sonra arasında bazen Arya'dan dolayı çok vaktim olmadığı için bir hafta, iki hafta falan bazen şu arkamda görmüş olduğunuz, bak birazcık da kalkayım şöyle tam gör. Bekle. Benimle birlikte geliyor. Aa, kamera çok iyi dostum. <laughs> Burası Advent Calendar'lar dolu, görüyor musun? Bayağı fazla her yerde. Ve bunlar paketlerin içinde bekliyorlar. Ben YouTube videosu çekeyim de raflara insinler diye. Yani içleri dolu da bekliyorlar. Böyle de bir psikopatım. Neyse devam edelim. Ben bunu daha da kucağıma alamam ama yani çok ağır bir şey. Şöyle yapsam. iki numara. iki numaradan bir ruj çıktı. Ve benim rujumun şurası böyle kopuk çıktı. Ben çok sinirlendim. Neyse. Bu neymiş? Bir araştırayım. Bir dakika. Buldum arkadaşlar. Bu arkadaş iki bin üç yüz elli beş T L. Maşallah bu arkadaşa. Dudağıma bir dudak kalemi süreceğim. Bir dakika. Çerçeveleyeyim. Rengine bakacağız çünkü. Ya şu Dior Advent Calendar'ı açarken benim emektar Flormar kaş kaleminin dudak kalemi olarak ortama dahil oluşu inanılmaz. Aa, size şey değil mi? Şu renk dudak kalemi başka hiçbir şekilde bulamıyorum. Aşırı güzel. Sevgili Flormar, duy sesimi ve bunu dudak kalemi yap lütfen. Tamam. Hemen iki bin beş yüz milyon milyon sen ne yaptın?
Üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen milyar. Sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Rujumuzu sürelim. Ama bu turuncu gibi. Niye böyle? Güzel bir kırmızı ama böyle bir tık turuncu alt tonlu bir kırmızı. Böyle durdu. Peki rafa insin. üç numara. Mesela bak beni uyuz eden bir üç numara. Arkadaşlar yani ağaç süsü çıktı ya. İnanabiliyor musunuz? Yani o kadar para verip bunun ağaç süsü çıkınca wow yapan var mı bunu açarken bilmiyorum ama bence çok daha güzel bir şey konulabilirdi. Yani yirmi dört tane hakkınız var ve bunun daha popüler bir ürününüzü niye harcamadınız diye düşünüyor insan. Böyle ağaç süsü. Güzel, çok iyiymiş. Harika görünüyor ağaç süsüm. Ben artık ne de bilmiyorum. Çünkü yılbaşı ağacı yapmıyoruz biz. <laughs> Üçü mü açtım? Evet. Biz yılbaşı ağacı nasıl yapıyorduk biliyor musunuz? Geçen yıl yapmadık ama ondan önceki yıl eşim sevgiliyken yılbaşı ağacı süsü. Ben burada bekarken yapardım. Hoşuma giden bir şeydi ama şu an bebeğim onu çok karıştırır. Hiç gerek yok. dört numara neredesin ya? Benim ama eşim çok yaratıcı o konuda. Buradaymış dört numara. Buldum. Jordan koleksiyonu var. Jordan bir koleksiyonu var. Çok havalı bir şey bence bu. <laughs> Jordan bir koleksiyonundan yılbaşı ağacı yapıyor böyle ayakkabılardan. Yaratıcı, güzel bir fikir. Ama onu da yapmadı geçen yıl. dört numaradan şöyle bir Dior oje çıkıyor kırmızı renkte, dokuz yüz doksan dokuz numaralı. Ya sallamışım, dokuz yüz doksan dokuz numaralı değil, Dior Vermis. Neyse, ben oje kullanan ellere sahip bir kadın değilim. Genel olarak böyle tırnaklarımın kenarlarını şöyle şöyle yapıyorum. Bu bir alışkanlık ve protez tırnak kullanmıyorum. Kendi tırnaklarımı kullanıyorum. Sevmiyorum uzun tırnak. Nefret ediyorum uzun tırnaktan. Çok pis geliyor. Yani önceden çok severdim. Eşim bana der ki çok pis geliyor. Ve gerçekten belli bir süre sonra onun düşüncesi bana empoze oldu. Bana da pis gelmeye başladı. Ve önceden dedim ki yani nasıl kullanabiliyormuşum bunu gibi düşünceye kapılıp hiç ihtiyaç duymuyorum tırnak konusunda.
Bunu bir eksiklik olarak da görmüyorum. Bunu kimse bana eksiklik gibi de hissettirmiyor. O yüzden tırnak beğenmiyorum. beş. Şimdi buraya görüyor musun? beş buradaymış. <gasps> Gözümün önünde görmüyorsun yani Aslı. İnanılmaz. Bak bu güzel diyorum. Allığı çıktı. Bu rengi bayağı bulması zor. Bir pembe olan rengi. Yani ben bir ara bunu alacaktım. Bulamadım. İyi ki bulamamışım ki alabildim şimdi. Bir dakika, telefonum çalıyor. Rujumu sildim geldim ki daha tatlı dursun allık. Şimdi bu allık gerçekten çok pigmentsiz bir allık. Bak o kadar çok sürdüm ki şunun ucunu görüyorsun. Artık yani pembeleşti. Ama değdirdiğimde o pembe buraya adam akıllı yansımıyor. Bak ne anladın yurda gül modunda. Şöyle. Ama ben bunu seviyorum bu arada. Yani doğallığı kendimiz ayarlayabiliyoruz ya. O yüzden bu allık benim hoşuma gitmişti. Bazıları çok şey demişti. Çok saçma bir allık, o kadar para veriyoruz. Hiçbir pigmenti çıkmıyor falan. Defalarca sürmem gerekiyor. Bu sefer bitiyor. Elimle sürmek daha iyi diyenler var. Arkadaşlar sakın toz allığı elle sürmeye kalkmayın. Taşlaşır. Ve onu düzeltmen de çok zor bir şey bu arada. Bak arttırdım. En arttırılmış <laughs> versiyonu, yani üç kat geçtim. Böyle oldu. Pembesinin rengi çok güzel. Ben çok seviyorum bu allığı. Bilmiyorum, bayağı aramıştım. üç dört Sephora geçip gezmiştim. Bazı dönemler stoklar bayağı bitiyor çünkü. Ve alamamıştım. Şimdi var. altı, altı, altı. Burada. altı numara. Yüz ve boyun için serum çıkıyor. Bu bayağı pahalı bir serum. Aa, biz fiyatlarına bakmayı atladık. Ben diyorum ki ne yap? Neden bu kadar hızlı gidiyor? Dur bekle bekle. En son nerede kalmıştık? Rujda kaldık. Ojenin fiyatı hemen. Oje bin beş yüz otuz beş T L. Allığı iki bin altmış beş T L. Hemen seruma da bakalım. on mililitre'in satışı yok. otuz mililitre bunun üç katı olanı yani. altı bin dokuz yüz altmış beş T L. Yani bu büyük ihtimalle bir üç bin lira vardır arkadaşlar. Şu, şu, hadi iki bin beş yüz T L etsin diyelim. Wow. Wow. Seni kullanacağım. O zaman, o zaman yedi küçük bir raf, onu açıyorum. Mini boy parfüm çıkıyor. Benim yeni koleksiyonluk. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu çok klasik. Herkesin çok sevdiği o koku. Ben bunu sevemiyorum. Niye bilmiyorum. <laughs> Hemen bakalım ona da. Şimdi bu mini boyu da satışı yok. beş bin yedi yüz altmış beş T L. Ama yani bunun emelini bile göremiyorum ben. Kaçtır tam tahmin edemem. elli mililitre beş bin yedi yüz altmış beş T L. O yüzden buna bir fiyat biçmeyeceğiz. Kenara koyuyorum. Çünkü çok tester gibi. Aslında bunların böyle set halinde olanlarını satıyorlar. Ama bizde var mı bilmiyorum yani Türkiye'de. sekiz numara en aşağıdaki raf. Şöyle bir raf. Bundan da maskara bazı çıktı. Maskara bazı, evet. Şöyle. Ben hiç maskara bazı kullanan bir insan değilim arkadaşlar. Ama bir bakacağız. Bu arada Lash Primer Serum, evet. on mililitre iki bin yirmi T L. Bu dört mililitre <laughs> ne diyelim? <laughs> dokuz yüz T L diyorum değil mi? O kadar saçma ilerliyoruz ki. Yani bu da satılan bir şey değil. O yüzden bunu da fiyat biçmeyeceğim. Hiç eklemiyorum. Eklemedim. Eklemedim. Ama bayağı deneyelim de yollamışsınız. Deneyelim. Herhalde inşallah maskara çıkar. Da etkisini görmüş oluruz. Bir de bazını deneyelim. Artık beyaz beyaz kirpiklerim var. Peki dokuz. Heh, üstteymiş ya. Kör gibiyim gerçekten. Bakar körüm hatta.
Bakın bakın geldi yine. Hazır mısın? Yine bir ağaç süsü. Bakın ama ağaç süsünü bağlamak için şöyle özel bir Dior şeyi. Bağlacı. Ya o kadar pahalı bir Advent'a yakışıyor mu ya ikinci ağaç süsü? Sorarız. Ey Dior. Sen bu işe ne diyor? on numara. Hah, ruj çıktı. Bunun fiyatına bakalım. Ağaç süslerinin fiyatına bakamayız. <laughs> Hani bomboş. O yüzden diyorum ya fiyatını hak etmiyor diye. Bu ürün de arkadaşlar iki bin yüz on beş T L. Evet bakalım bakalım rengi nasılmış. Lip tint. Kokusu çok güzel ve bayağı su gibi. Ve yakmaya başladı. Dolgunlaştırıcı etkili. Ya ben dudak kalemsiz hiçbir dudak ürününün duruşunu beğenmiyorum. Oo, bayağı naneli. Yani ağzımdan şu an mentol fışkırıyor gibi. on bir küçük bir raf arkadaşlar ve maskara çıktı. Mini maskara. Hemen ona da bakalım. Yine küçük boy seçeneği olmayan bir şey. iki bin yirmi T L. Bu şey verilmesi gerekiyor. Tester verilmesi gerektiği için bunu da eklemeyeceğim ben bu paketin fiyatına. Çünkü bu şey yani hani davetlerde size dağıtılan. Davet dediğim de bu arada hani böyle şey olarak da değil. Özel kişi çağrılan davetler de değil. Böyle Sephora'da etkinlikleri oluyor markaların. Dior'un oluyor mu bilmiyorum tabii. Başka markaların oluyor da. Orada böyle yakalama oyuncakları falan oluyor. Yani normal bir müşteri de o an oradaysa katılabiliyor bunlara. Oradaki dağıtılan şeylerden bu. O boy yani. Para verilip alınan bir boy değil. Bakalım maskara bazının üstüne uygulayalım. Derim böyle durdu. Hmm, maskara bazı sanki şey, kirpik kıvırıcıya ihtiyaç duymadan daha kalkık gösterdi kirpiklerimi. Ama böyle şey hissediyorum. Çok sert hissediyorum kirpiklerimi bu arada. Aşırı ok gibiler şu an yani. Sanırım çıkartması zor da olacak. Bir de ben bu yarım ay uçlu fırçaları beğenmiyorum arkadaşlar. Yani dümdüz olanları daha çok beğeniyorum, bilmiyorum. Bu kişisel. on iki numara. Yine bir mini parfüm çıkıyor ama dediğim gibi buna da fiyat biçemeyiz. Kokusuna bakayım. Mesela bunu daha çok sevdim. Bu daha güzel. Daha hafif fresh. Ben fresh kokulardan hoşlanıyorum. Bu birazcık daha ağırdı. on üç numara yine parfüm. Yine mini boy. Aa bu böyle. Bu ne? Oda kokusu gibi. on dört numara en tepede. Hemen hmm, fiyatına bakabileceğimiz bir şey geldi sonunda. Bir yaşlanma karşıtı krem ve <laughs> kaç ml? on beş mililitre. Ha, on beş mililitre'ine göremiyorum ama elli mililitre'ine buldum. Yani fiyatını üçe böleriz olmadı. Bunu çünkü bence tester vermezler. Çünkü fiyatı arkadaşlar yirmi bin yüz yetmiş T L'lik bir krem tutuyorum elimde. Tutuyorum çünkü elimde şu an.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Wow. Bunu kullanmam lazım. <laughs> Yani yirmi bin liralık yüzüme ne yapıyorsun? Çok merak ettim. Bunu gerçekten deneyimlemem lazım. Bunu bayağı konuşmamız lazım bu ürünün üstüne. Merak ettim. Hayatta vermem bir kreme yirmi bin T L. Yani on yaşında gözükeceğim sonucunda herhalde. Bilmiyorum. Ama bunu dediğim gibi üçe böleceğim fiyatı. yirmi bir bin gibi düşünürsek yedi bin lira diyeceğim. Hatta altı bin beş yüz T L'ymiş gibi bunu ekledim. Bence bunu ekleme hakkımız var çünkü. on beş küçük bir paket şöyle. Mini bir parfüm.
Çok iyi kokuyor. dört bin sekiz yüz lira full boyu ama ekleyemiyoruz. on altı az kaldı. Buna ekleriz. iki bin yüz on beş T L. Bunu seviyorum. Ben de bunun biraz lilamsısı var. Öyle. Biraz naneli bir içerik yakıya. Ama kışın dudaklarım kurumasın diye. Çok güzel bir ürün. Hala hafiflemedi. Çünkü paketin kendisi ağır. on yedi numara. Oje çıkıyor arkadaşlar yine. Şöyle simli bir tanesi. Zaten ojelerin fiyatı fixti. bin beş yüz otuz beş liraymış. bin beş yüz otuz beş lira direkt ekliyorum. Sonra şarjım yüzde beş kaldı. Yetiştirmeye çalışıyorum. Yetiştiremeyeceğim. Ben böyle konuştuğumda eşim beni hiç anlamıyor. Ne? Diyor. Aa, yapıyorsun diyor. <laughs> on yediyi mi açtık? on sekiz. on sekiz küçük. on sekizde de yine bir yanıltmıyor bizi. Mini parfüm çıkıyor ve bunun da fiyatını ekleyemiyorum. Mini parfümlerin hepsini biner liradan saysak aslında birazcık ekleyebiliriz. Ama annem gibi koktu. <laughs> Suratımı buruşturduğuma bakmayın bu arada. Annem çok yoğun sıkıyor parfümü. O hissiyat geldi bir anda. Annem parfüm bu galiba. Neyse, on dokuz hemen yanındaymış. Mini bir ruj çıkıyor. Şöyle kırmızı renkte. Bu parlak kırmızı ve yine diğerinden daha koyu bir kırmızı. Yani kahverengi alt tonlu gibi. Ama mini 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 ruj satılmıyor. Set olmadığı sürece ekleyemiyoruz. yirmi en altta büyük bir paket. Şöyle. Ve <laughs> rahatsız edici paketlerden biri arkadaşlar. Çünkü yine bir ağaç süsüm var ama tek eksiğim bir ağacım galiba. Yani Dior paketi yüzünden ağaç mı kurmam gerekiyor benim şu an? Sinirim bozuyor bu süsler. yirmi bir burada. Diğer kokunun serisinden ama bu tamamen farklı bir koku. Daha fresh bir koku bu. Koyuyorum. yirmi iki numara biraz büyük. Şöyle. Hmm, otuz mililitre var. Elimdeki on mililitre. on mililitre seçeneğin var mı? Yok. Ama üçe böleceğiz. otuz mililitre on dört bin dört yüz on T L olan bir serum. Daha genç ve dolgun görünen cilt için doruk noktası olan mikro besin takviyesi. Ne? on beş bin desen üçe bölsem beş bin. Hadi birazcık beş yüz lira eksi dört bin beş yüz lira ekliyorum. Bir matematik. yirmi üç. Bu da nemlendirici, dolgunlaştırıcı, dudak parlatıcı iki bin yüz on beş T L. Her şeyi üst üste uyguladığımız gibi bunu da uygulayalım. Sanki şarjım yüzde bir değilmişçesine. Ha, üst üste yakan şeyler sürdüm dudağıma. Hepsi naneli. Son paket. Şarjım bitti. Taktım. Geri geldim. Üşenmedim. Ve son paket hep çok iddialı olur. Genelde bütün Advent Calendar'ların mantığı budur. Ama Dior bizi burada da şaşırtıyor. Açıyorum. Şöyle gördüğümde paketin içerisine dolu dolu bu şekilde. Dedim ki wow, tam boy bir parfüm mü geldi yoksa dedim. Ama fiyatına bile bakamayacağımız bir şey çıkıyor içinden arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Birlikte bakalım.
Şimdi bir anda koku yayılıyor açıldığı anda. O yüzden de parfümü daha çok andırıyor. Ama bu bir parfüm değil. Bu bir, bu bir mum. Yanlış duymadım. Bu bir mum. Ve arkadaşlar toplama bakalım. Hemen gösteriyorum size. Yani hesaplayabildiklerimiz mini parfümleri falan saymıyoruz. Çünkü onlar satılabilen şeyler değilken. Eşittir diyorum. Bu paketin içerisindeki ürünlerin toplamı yirmi sekiz bin sekiz yüz otuz beş T L yapıyor. Yani bu ne demek? Paketi en ucuz bulabildiğiniz yer, hadi kırk beş değil kırk bin olsun diyelim. Dior bizi kazıklıyor. <laughs> Bu yani. Gerçekten hayal kırıklığı. Hiçbir şey diyemiyorum. Yani eşime dedim ki, bana dedi ki açmak istediğim bir paket var mı? Ben de dedim ki yani hani Dior o kadar para normalde vermem. Ama böyle hani açmak isterdim tabii ki de, merak ederdim içindekileri dedim. Ve sonra o bunu tabii aklını tutup bana Dior alıyor işte. Böyle hayal kırıklıklarıyla dolu bir Dior paketinin sonundayız. Hani bunun bana tek artısı ne biliyor musunuz? Bunun bize tek artısı. Gösteriyorum, bekle. Hemen sana tek artısını gösteriyorum. Bunu büyük ihtimalle şöyle mutfağıma asar. İçine çöp torbalarımı koyduğum poşet yaparım. Çöp poşeti haznem Dior olur. Güzel. Arada elektrikler gittiğinde şunu yakar ağlarım. <laughs> Sonra bunun bana tek artısı şöyle ki geldim. Koleksiyonumda şöyle bir yer kaplaması yani. Vallahi güzel de duruyor ama bu güzelliğe çok da ihtiyaç da yoktu be kızım diyebilirsiniz. Böyle bir Advent Calendar videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda ne açalım? Ne açalım? Ben sana söyleyeyim, bir dahaki videoda artık bu paketi de boşaltmak istiyorum çünkü yani içindekileri kullanabilir hale getirmek istiyorum. Y S L açalım. Dior kadar bizi üzmeyecek bir paket bu. O yüzden Y S L açalım. Ama daha başka videolarda ne göreceğiz Aslı dersen, M A C görürsün, Charlotte görürsün, Lancome görürsün, ne bileyim Sephora'yı gördün. Şu tarafa doğru beni çekiyor mu? Nux görürsün. Hatta geçen yılın en iyisi şu trendi, hatırlar mısın? Şura görünüyor mu bilmiyorum. O trenin otobüslüsü çıkmış. Yakındır İngiltere'den onu getirtmeyi başarabilirsem onu görürsün. Diğer videolarda görüşmek üzere. Tabii bunları görmek için ne yapman gerekiyor? Aslı Güler Kılıçaslan'ı takip etmen ve hangisini ilk açmamı istiyorsan yorumlarda belirtmen. Bu videoyu da beğenip beni başka videolar çekmeye motive etmen gerekiyor ki ben bunu severek yapayım. Çünkü izlemediğiniz zaman ben bunu yapasım gelmiyor arkadaşlar. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Burun deliklerim şaka mıydı?